A P M'imizi taktık. Bütün mermileri aldık mı? Hatta şöyle yapalım. Hadi bakalım. Sakin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile Erangel haritasındayım. E, drop kovalama challenge yapıyoruz. Şuradan ilk lootumuzu yapıp hemen daha sonra çevredekileri temizleyip drop kovalamaya başlayacağız hemen. Hızlıca hemen ilk lootumuzu yapalım. Atlayan oldu mu onu da görmedim ama şöyle S K S'mizi alalım. Burada bir çatışma yaşanmış. Böyle M yedi yüz altmış iki alalım biz. Korkuttun lan beni. Hain bot. Şu aşağıdaki arkadaşlara bakalım. Birinci seviyelikle geziyorum halen ya. Gel bakalım. Eee. Yani e yani. E yani. Bu zaten çok iyi bir şeye benzemiyordu da neyse. Şuna bir bakalım. Şöyle yapalım. A U K ve M K'sı varmış. Ben bir saniye şurada gereksiz olanları bir atayım. Gereksiz hiçbir şey yokmuş ki. Nesin sen? Gerizekalı falan mı? Boçuk.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin yok edici elli beş. Ama beş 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 bin beş yüz elli beş. Öyle bir yok edici yok. En iyi yok edicilerden. Neler aldık biz o kadar ya? Şu arkadan birileri ateş etti. Oyun sona doğru hızlanmaya başladı biraz sanki. Orada değilsin değil mi? En sıkıntılı alanlardan biri orası çünkü. Yetişir miyiz o drop'a da? Bence yetişemeyiz. Şu araca gidersem yetişirim aslında. Yapma bunu. Yapma bunu ya. Oyun. Aha, ölmemişim. Bir saniye. Abi ne oluyor? O adam durup bana ateş etmedi mi? Ciddi olamazsın ya, mükemmel. Bir saniye şuradan bir şunları da bir atalım. Yok artık. İmkansızları deniyoruz. Sakin. Ben de bunu istiyordum işte, yerini belli et. Biraz bekleteceğim seni sadece. Çok kısa bak. Fazla zamanını almayacağım. Boost'umu fullleyip Onu öldürdü mü ya? O gitti. Kim öldürdü? Buradaki öldürdü. Tam şurada. Hadi. Çıkarsana bir kafanı, bir şey deneyeceğim. Geçmişimin eseri. Ben buradan geçmişim belli yani. Gerçekten mi? Gidecek misin o drop'a? Benim gittiğim drop'a mı gideceksin gerçekten mi? Neden böyle bir şey yaptığını anlamış değilim. Bir daha da yapma zaten. Hmm. A W M mi vardı sende? altı x'imizi taktık. Bütün mermileri aldık mı? Hatta şöyle yapalım. Hadi bakalım. Sakin. Yavaş. Aynen geldin. Aklım gitti ya. Niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Ee, her delikanlının bir gelişi vardır yani. Bu su tam fullleyelim ama ya. Yine mi parçaladı ya? En sevdiğim yeleğim de o benim. Şunda yok mu yelek melek? Vere vere dört x mi verdin? Gerek yok. Ya hayır hadi. Gösterin kendiniz yani. Saklan saklan nereye kadar? En fazla ölürüz yani. Oğlum neyle sıkıyorsun lan sen? İnsan mısın sen ya? Bir daha çıkart kafanı. Dene dene. Dene bakalım gelecek mi?
Yerimizi de belli ettik. Şöyle sollu sollu gidelim bari. Ben şurada bir can daha basayım da ondan sonra. Aa, son iki kişi mi kalmış? Ben son bir kişi kaldı diye biliyordum. Neden böyle oldu? Alanımız küçük kaldı. Ben tek kaldım diye düşünüyordum. Yalnız değilmişim. İki kişi daha varmış. Şşt, gençler bir sakin olun. İkisi de mi bana sıkıyor ya? Birbirine sıksanıza. Gençler. Berbat bir bitiriş oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.